Güneşli bir pazar sabahından herkese günaydın. Bugün sizlerle pazar kahvaltılarına en çok yakışacak olan pankek tarifiyle geldim. Huzurlarınızda altın pankek. Pankek yapımımıza yumurtayla toz şekeri çırpmakla başlıyoruz. iki yumurtayı kırıp iki yemek kaşığı toz şekeri ekleyip bir dakika kadar çırpıyoruz. Kadar çırpıyoruz. Bir çay bardağı süt. Sütümü de döktüm. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı un. Sonradan tekrar un ilave edebiliriz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Pankek hamurum hazır. Kıvamı gördüğünüz gibi hafif akışkan ve katı arasında. Şimdi tavamı da ısıttım. Pişirmeye başlıyorum. Arkalı önlü pankeklerimi pişiriyorum. Daha fazla video çekip yayınlayabilmem için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.